İkinci yarışmayla baş başayız gençler. Kim daha çok suyun altında nefesini tutabilecek? Görelim. 3, 2, 1. İyice kafanızı sokacaksınız. 0. Helin kafanı sok yoksa diskalifiye edilirsin. Kafanı sok. Helin kafanı sok. Alnınız değecek. Elleme Ayliş, elleme Ayliş, elleme. Burada biri hava veriyor, baloncuk veriyor. Kim acaba? Ne yapıyorsun Helin? Suyun altında nefes mi çekiyorsun?
Gözüm değmiyor. Yok öyle bir şey. Abime sen bak Azat. Ali! Batırma ya!
Devam devam. Hakem görmedi. Oha, Baran ölmüş olabilir mi? Bir bak bakayım. Kafasını kaldırıp bakın. Oo, yüzme yarışma şampiyonu.
Abim kazandı. Kazandı.
Vay be.
Vallahi kazandı.
Bir dakika nefesini tuttun lan. Polat o ama Helin daha çok geç çıktı.
Hayır ama
Sen de 1 dakika 10 saniye oldu.
Nasıl ya?
Evet. Abimin kafası.